Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Oyun Radarı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle AndroDers serisinin videosunu çekeceğim. Birinci videomuz olacak. Bu bölümde YouTube kanalının profil fotoğrafı ya da istediğiniz bir profil fotoğrafı yapma videosu çekeceğim. Bu video Android'den olacak tabii ki de. AndroDers olması bunun yüzünden. Öncelikle nasıl yapacağınızı gerekli işte bir tane arka planı kullanacağınız <coughs> özür dilerim. Arka planı kullanacağınız bir resim gerek. Onu indireceksiniz. Ben zaten size göstereceğim burada hangi video resimleri. Resimleri benden isteyenler olursa Oyun Radarı mailimizde istekli bulunursanız oradan size istediğiniz hangi resim olursa bütün resimleri atmaya çalışacağım. Tabii kendi kişisel fotoğraflarım haricinde. Önce düzenleye giriyoruz. Düzenleme. Şunları çık. Galeri falan diyor. Mesela benim burada Oyun Radarı şeylerim var. Resim seçin diyor. Galeriye girelim. Bir tane bulalım. Şuradan benim download'da indirdiklerim var. Nerede o? Ha, şu. Oyun Radarı amacı olması lazım. Böyle bir foto indirdiniz. Şimdi bu fotoyu nasıl profil fotosu yaparsınız? Metin kanal şey yapmak istiyorsanız metin. Mesela yazalım buraya oyun. Oyun yazalım. Burada çeşitli şeyler var. Gösteriyor size zaten burada. Burada mesela ben şöyle stil seçtim. Picasso tiplerinde falan var bunlar. Şu altlarda indirme linkleri, iyi değişik şeyler var. Satın almak istiyorsanız oraya tıklayabilirsiniz. Bunun rengi, şuradan doldurma renkleri falan var. Ben şuradan bir şu rengi seçeyim. Böyle. Bir de şuradan şu rengi seçeyim. Böyle. Bir de şöyle siyah bir renk ekledim mi güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi oyun çıktı.
Oyun. Bir tane daha ekleyelim. Şu mobizen aşağıladım. Oyun Radarı mı? Darı. Yine aynı stili kullanalım. Bu sefer rengimiz farklı olsun. Şu renkte şu rengi yapalım. Gene siyah. Fırça darbesini siyah yaparsanız yazı daha çok belirginleşiyor. Güzel oluyor. Böyle bir şey yapalım. Mesela şöyle oldu sanırım. Böyle oyun radarı oldu. <laughs> Şimdi bunları nasıl efektler eklersiniz? Onu göstereceğim. Öncelikle ne yapalım? Ne yapacaktım? Unuttum. Size düzenlemeler için şununla mesela bir örnek göstereyim. İki tane örnek göstereceğim. Galeriden, Download'dan bir tane resim alalım. Minecraft'ın resmini alalım. O radar şeklindeymiş gibi göstereceğim. Şöyle yapalım. Şuradan şekillendirme var. Şekillendirme girelim. Şöyle yaptık mı? Evet, yaptık. Sanki bir radarda Minecraft yakalanıyormuş gibi gözükecek. Şöyle yapalım. Böyle güzel oluyor. Ben sevdiğim böyle oldu. Şimdi ileri gidelim. Efekte bakalım. Efekt. Efektlerde böyle efektler falan var. Böyle. Bulanıklaştırma yok. Renkler. Negatif renk yapabilirsiniz. Şöyle de değişik değişik. Düzeltmeler falan var işte. Boş ver. Boş ver. Biz normal efekt yapalım. Şu efekt oldu sanırım. Şöyle yapalım. Şimdi bir efekt maske yapacağız. Maskeyi daha böyle değişik yapacağız. Böyle maskeler var. Böyle ekleyince değişik şeyler çıkarıyor. Arka plandaki falan şeyler var. Ben artistik bir şey yapacağım. Artistik de böyle oluyor. Ama artistik de benim sevdiğim bir şey var. O da böyle oyun radarı. Ama pek gözükmüyor olabilir. Siz isterseniz böyle şeyler ekleyebilirsiniz. Ama yalnız size hata verecektir şeyde. Bunu Google Art ya da değişik bir Google hesabını profil fotosu yapmak için. Onu birazdan göstereceğim nasıl düzelteceğinizi. Şöyle yine değişik bir şey yapacağım. Şu kalsın. Yok, bizim daha demin yaptığımız neydi ya? Bu da değildi. Şimdi pardon arkadaşlar, şuraya taşıyayım.
Bu da olabilir. Doku yapalım. Doku böyle var. Sınır böyle var. Arka plandaki bulanıklık böyle var. Işıklar böyle var. Ne ekleyebilirim ben buraya şimdi? Ha, şimdi aklıma geldi. Bakın böyle bir şey oldu. Bunu ekleyelim. Tamam diyelim. Şimdi arkadaşlar bunu kaydedelim. Profil fotosu olarak. Öncelikle Google Art'ta size bir şey isteyecek. Ben onu göstereceğim. Google Art'a girelim. Profil fotosuna girelim. Böyle göstermesi için kaç piksel gerekiyor? Değişik pikseller gerekiyor. Onu yapmanız için girelim. Öncelikle kaça kaçtı olması gerekiyordu. Bir şey bir şey olması gerekiyordu. Bakalım şuna. Pek mesela bu güzel olmuş. Mesela bunu ayarlamak için arkasında size uyuyacak bir şey gerekiyor. Bu kadar piksellikte şöyle piksel göstereyim o pikseli. Facebook fotosundan göstereyim. Şu kadar bir boyutta bir şey seçmeniz gerek. Şöyle bir foto. Ondan sonra bu fotoyu mesela götürelim, paylaşalım. Bu büyüklükte pikseline bakmadım. Pikselini açıklama kısmında göstereyim size. Pikseline bakmadım. Pikseline bakacağım. Ondan sonra bu böyle ya. Fotoğraflara girelim. Daha demin galeride çıkacak zaten. Ben oyun radarı falan böyle çıktı. Şunu yapalım. Şöyle. Şöyle oldu diyelim. Biraz büyüteceğiz yalnız. Oldu. Oldu sanırım. Evet arkadaşlar, profil fotomuz hazır. Siz kendinize değişik şeyler yapabilirsiniz. Bir dahaki AndroDers ve bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.